Bu orta sahayla lig maçına çıkmak e, al rakibe sen şampiyon ol demekten başka bir şey değildi yani. Bugün kupayı verdin mesela. Yani bu, bu e, orta sahayla çıkarak ben kupayı istemiyorum dedin mesela.
Ya bari, bari Beşiktaş kazansın abi ya.
Aynı şey ligde, lig için de geçerli.
Vallahi var ya.
Ya bu saatten sonra kim kazanırsa kazansın, bana ne ya?
Ya Galatasaray kazanırsa var ya abi, Galatasaray kazanmasın ya.
İster Beşiktaş kazansın, ister Galatasaray. Bana ne abi ya, benim benim kazanamadığım kupayı e, kimin kazandığı beni alakadar etmez ki. Kim kazanırsa kazansın. Hak eden kazansın. Hadi öyle diyeyim. Hak eden kazansın.
O zaman abi o zaman Galatasaray Galatasaray kazanamaz abi o zaman rahat.
Galatasaray hak ediyorsa alsın. Beşiktaş hak ediyorsa alsın.
Abi o zaman şunu söyleyeyim. Yani ben eleştirmek istemiyorum da. Şimdi Bilal Duman diye bir biliyorsunuz spor yazarı var. O çok güzel bir şey yazmış aslında da. Hani son beş yıldır ne zaman camia tek yürek olsa her defasında futbol takımı ya da hocası bir şekilde bu duruma köstek oldu. Yani burada olumsuz mana demiyor, bir şekilde diyor. Hoca futbolcu kim olursa olsun hiç şaşmadı bu. İnşallah ikinci yarıda her şey değişir demiş ilk yarıda. Abi ben e, bu cümleyi doğru buluyorum. Yani biz e, kulüp olarak hani böyle cami olarak kenetlendiğimiz bir ortamda hani tam böyle hani bir e, hani ama oyunla ama bir şeyle hani mesaj vermemiz gereken zamanda maalesef oyunu kötü olarak haklı olduğumuz yerleri konuşma imkanımız kalmıyor maalesef. Hani atıyorum dün
O da mı düşüyor ya?
e,
Hasan da bağlantı sorunu var.
Hasan abinin bağlantısında bir sorun var.
dünkü sesim gelmiyor mu?
Geliyor şu an.
Geliyor geliyor ya, Hasan bir bağlantı sorunu yaşadı.
Dünkü maçtaki olaylar kapatıldı. Ondan sonra bizim bir önceki maçta işte hak, haklı olduğumuz yerler kapatıldı. Yani maalesef adam diyor ki senin takımında iyi oynamıyor deyip olayı kapatıp geçiyor, anlatabildim mi? Yani bugün yenmeliydi yani Fenerbahçe. Yani ben şey için söylemiyorum. Eleştirmek için demiyorum. Hani elenebiliriz. Amenna. Hiçbir sıkıntı yok. Ama bugün hakikaten Fenerbahçe en azından oyunuyla bir şeyle bir şey ortaya koymalıydı bence. Maalesef Fenerbahçe elenerek değil de kazanarak ritim bulan bir takımdır. Hani mesela diyoruz yani işte üç kupada dört kupada aynı anda yorar. Yormaz abi. Başarı insanı yormaz. Nerede çalışırsan çalış. Bugün gazeteci olsan, öğretmen de olsan, başka işte yapsan başarı hiç kimseyi yormaz abi. Anlatabildim mi? Ya bugün Manchester City futbolcular yoruluyor mu? Madrid'li futbolcular yoruluyor mu? Yorulmuyor abi. Başarı var çünkü. Hani başarının olduğu yerde yorulmazsın. Ha, o nedenle hani benim altını çizerek söyledim. Maalesef biz ne zaman böyle bir kenetlensek, bu geçen sene işte bir Adana maçı zamanı oldu. Ondan sonra bu sene bu, bu maç zamanı oluyor. Maalesef ama futbolcular ama hoca artık bir şey demiyorum. Kimse suçlamıyorum ama o kenetlenmeyi maalesef bozuyoruz yani. Hani istemeden de olsa bozuyoruz. E şimdi ne oldu? Senin bugün bütün yaptığın tarafların birleşmesi. Bak bugün maç yüzünden kimimiz diyor ki şey iyi, teknik direktör bu kimimiz diyor ki futbolcu kötü. Kimimiz şöyle, kimimiz böyle hep eleştiriyoruz. Abi ne oldu? Birlik dağıldı abi, anlatabildim mi? Hani bugün yen ya, sen az kadroyla çık abi, ne olacak yani? Hani üç gün, üç günde bir oynayamıyorsa futbolcu sen ne yapacaksın zaten? Ne yapacaksın abi? Üç günde bir futbolcu oynayamıyorsa, tempo koyamıyorsa nasıl sen hani o şampiyon dediğimiz yolda nasıl ilerleyeceksin ki?
Ondan sonra sen haklı olduğun yerleri bile konuşamazsın işte böyle. Adam senin ağzını kapatır yani. Ben kendim için söylemiyorum. Hani medyadaki algı için söylüyorum. O zaman ah, övdüğünüz Fenerbahçe bu muydu diyor millet. Anlatabildim mi? Hani ya bu yenilmeyecekti ya. Anlatabildim mi? Ya bugün kusura bakmayın. Ben e, yani eleştiri manasında kesinlikle söylemiyorum. Ama maalesef
İlker abi sesin gitti.
Ses mi gitti?
Bende mi gitti sadece? Yok. Ses gitti.
Sesler gitti.
sesim geliyor mu? Bu Ziraat Kupası şöyle oluyor abi.
Şimdi geliyor abi.
Bu Ziraat Kupası şöyle oluyor. Fenerbahçe aldığında Süt Kupası, Fenerbahçe kaybettiğinde Şampiyonlar Ligi oluyor. Anlatabildim mi? Böyle bir ülkedeyiz biz. O nedenle bence bugün bu maçın yani maalesef kazanmalıydı yani bence. Öyle söyleyeyim yani. Teşekkür ederim.
Ağzına sağlık abi. Evet abi devam edelim.
Devam edelim.
Canip hoş geldin. Ozzy, Serhat abi. Hepiniz hoş geldiniz abi. Tek tek.
Hoş bulduk.
Furkan sen de hoş geldin. Canip sen devam et abi. Tek tek devam edelim.
Vallahi şimdi e, kabul edilebilecek bir durum değil. E, haftalardır e, geriye düşen bir performans hem oyuncu grubunda hem hocanın. Yani maçtan önce bakıyorum bütün kupalara talibiz diyor. Ondan sonra sürdüğü kadroya bakıyorsun. Pek de öyle değil. Oyuncularda da bir düşüş var. Abi bilmiyorum yani bir başıboşluk hissetmeye başladım camiada. Futbolcularda da bir ciddi bir performans düşüklüğü de var. Bu futbol kabul edilebilir bir durum değil. Fenerbahçe her kupaya taliptir. Fenerbahçe her kupayı almak zorundadır. Kimse burada masal anlatmasın. İşte Türkiye tam süt kupası da olsa Fenerbahçe o kupaya talip olmalı. Bir düşüş var. Haftalardır bunun sinyali geliyor. Uyarıları vardı. Yani e, şimdi bir saha dışındaki olayları zaten belli. E, ama bir de işin gerçeği var. Bu devre arasında ben söyledim. Ben yine lafımın arkasındayım. Devre arasındaki yapılanma Fenerbahçe'nin sonu olacak demiştim. Ben yine aynı noktadayım. Ee, abi biz, ben anlamıyorum yani gerçekten bu yerli hocaların bu inadı, oy okumama, birçok şey söyleyebiliriz. E, ama ben maçtan önce de dedim. Ben şu anda şey modundayım. Yani bu futbol iklimin içinde futbol konuşmak istemiyorum artık. İyice mide bulandırıyor her şey zaten. E, bu belli ki futbolculara da yansımış durumda bu gelişmeler. E, camiada da başıboşluk var. Bilmiyorum abi, sıkıntılı bir süreç. E, Fenerbahçe haftalardır iyi oynamıyor zaten. Ya bunu herkes görüyor. Yani baştaki Fenerbahçe nerede? O tempolu, e, bol pozisyona giren bir Fenerbahçe'den buralara geldik. Bilmiyorum abi, sıkıntılı bir süreç bizi bekliyor. E, ben her zaman söyledim. Fenerbahçe şampiyonluğa gidince Fenerbahçe'yi saha dışına çekmeye çalışıyorlar. E, yine bir şekilde başardılar abi.
Valla ben fazla futbol konuşmak istemiyorum. Canım çok sıkkın bütün olaylardan ötürü. Ee, ama söylenecek çok şey var ama şu anda sırası mı? Bence değil abi. Bizim uğraşmamız gereken başka olaylar var. Zaten onlarla uğraşmazsak bizi daha kötü günler bekliyor. Ee, başkan, yöneticiler bilmiyorum şu anda ne düşünüyor ama bir başıboşluk var camiada. Bu net belli. Bir böyle bir e, nasıl söyleyeyim? Böyle bir tükenmişlik, e, bazı şeyler sanki biraz da kabullenmişlik var gibi. Bilmiyorum abi, Allah sonumuzu hayır etsin ama bu hoca e, ben iyi giderken çok destekledim ama İsmail Hoca özellikle devre arasındaki inadıyla devam ediyor. Yaptığı yanlışlar. Abi ben anlamıyorum. Göndermek istediğim futbolcular bir gün hala kadroya giriyor. Yani Türkiye Kupası maç öncesi işte bütün kupaları talibiz. Ondan sonra ya bilmiyorum abi, yani söyleyecek çok şey var. Siz konuşun, yoksa ben e, yine eski moduma döneceğim. Ben bir şey kırıp sinir sinirimi de almak istemiyorum. Yani gerçekten e, özüme de dönmek istemiyorum. Acayip sinirliyim şu anda. Çok gerginim. Ama
Cango hiç sakin ol bak, o zaman ben bir söze gireyim ufaktan.
Abi, biz bir saat önce ma- maçtan önce ne konuştuk abi?
Şimdi
Futbol futbol değil dedik. Abi ne yapıyoruz biz ya?
ya sen dur bir dakika Ulaş abi, sen bir yeni geldin.
abi şimdi şunu söyleyeyim.
Bir dakika, bir söyledim zaten. Ben gereğini söyledim de.
Abi yo, ben bilmiyorum. Baştan beri bilmiyorum.
Yo söyledim.
Mikrofonu yeniler biz dedik.
Ama ama şimdi şöyle bir şey var. Tamam yani konuşulacak bir ortam şey yok ama bir yandan da bakıyorsun haftalardır geriye giden bir performans gözle görünür var. Yani bir sıkıntı var. Oyuncu düş, oyuncu performanslarında çok ciddi bir düşüş var. Yani ben bunları anlatmaya çalışıyorum. Bunlar konuşulacak abi. Konuşulacak. Ben artık abi istiyorum bak. Ben sıkıldım. Ben sıkıldım abi.
Yapmayacaklar, yapmayacaklar.
Her sene aynı.
İstediğin kadar iste.
Ligi iyi başla.
Yapmayacaklar, yapmayacaklar. Rakibine on puan verecekler.
Ya abi yapmayacaklar da bugünkü maçın seni yapmayacaklarla ilgisi yok.
Yapmayacaklar.
Bak bugünkü karşılaşmanın
Ya bugünkü maçın ilgisi yok. Bugünkü maçın ilgisi olmaması başka bir şey. Seni şampiyon yapmayacaklar.
Ne alakası var
ya tamam da yapmayacaklar.
Ne yapıyorsun?
abi, gözünü seveyim şu maçla ne alakası
Abi bir dakika ya.
Şu, şu maçta
var senin şampiyon
Ya bugünkü
şampiyonluğun ne
yapmayan?
maçla alakası var
Ne
alakası var abi?
demiyorum. Ben
alakası var abi, gözünü seveyim ya.
Ne alaka, o zaman çıkmayalım abi.
Abicim.
Arkadaşlar ben bir şey söyleyeyim bir dakika Ulaş abi. Ben önce bir şey söyleyeyim. Öncelikle yemin ediyorum. Zaten son on hafta fikstürü çok zor Fenerbahçe'nin. Bir de iki tane Beşiktaş deplasman ve e, içeride iki tane derbi bence. Bak kendi adıma konuşuyorum. Yani çok üzgünüm sonuçtan ötürü ama
Tamam abi, herkes birbirinin görüşüne saygı duysun, dinlesin herkes birbirini.
Abi saygı duyuyoruz da biz başka bir şey konuştuk ya.
sonuçta abi bir dakika tek tek bir konuşalım da Ulaş abi.
Allah Allah.
Şimdi e, son on hafta Fenerbahçe'nin fikstürü zaten zor.
Tamam.
Ben çok üzüldüm böyle bir mağlubiyetten dolayı. Hele ki Emre Belözoğlu dediğim gibi hoca değil ama İsmail Kartal ondan da kötü hoca olduğunu gösterdi bu maçta. E, Emre Belözoğlu'na karşı üç sıfırlık mesela bir mağlubiyet kabul edilebilir gibi değil. E, ama şunu söyleyeyim abi, gerçekten şu açıdan da hani içimde bir üzgünlük yok. Hani son on hafta ligde şampiyon olmak istiyorum. Son on hafta zor bir fikstürde bir de iki tane Beşiktaş içeride dışarıda deplasman ve e, ev sahibi iki tane derbi abi. E, çok fikstürde hoş durmayacaktı. Konferans ve lige odaklanmamız daha iyi olacaktır diye düşünüyorum ama tabii ki Fenerbahçe'nin yani bir hezimet, yani başlangıç planından tut da oyun içerisinde hiçbir varlık gösterememe, hiçbir hamlenin tutmaması, e, müdahalelerde gecikme. Bu da aslına bakarsan bugün burada insanların eleştirmesinin sebebi aslında bir maçlık bir olay değil. Fenerbahçe ikinci devresi, ligin ikinci devresi başladığından beri, yani Gaziantep maçıyla beraber bugüne kadar kaos futbol oynuyor. Hiçbir şey oynamıyor. Oyuncuların suratında belli başlı mutsuzluklar var. Hocanın liderliğine inançlarının kaldığını pek düşünmüyorum. Ee, ve yani gerçekten hani ne bileyim hocada hani düzelmeye yönelik en ufak belirti yok. Mesela.
Hasan. Hasan bir iki dakika girelim.
Buyur kardeşim, yani sen devam et.
Bir iki dakika gireyim abi. Bak. Üç haftadır abi ben burada sıkıntılar var diyorum maç maç sonu devre arası. Millet işte hep linç, linç ediyorsunuz abi. Neden kazandı?
Abi ben bir şey söyleyeyim mi?
Bak Alanya abi Murat abi bitireyim ya.
Çıkacağım ben. Ben çıkacağım. Siz rahat edin ben.
Abi ben yeni başladım. Bir bitireyim.
Ben dinlemek istemiyorum. Siz rahat edin. Siz ondan sonra biz, biz bir dakika kardeşim, biz maçtan bir saat önceye kadar burada dedik takıma eleştiri yok, hoca eleştiri yok, oyuncu eleştiri yok dedik.
Ya dinlemek istemiyorsan dinleme abi o zaman çık odadan, ne yapayım yani? Abi tamam da ben eleştiriyorum şu an
Abi insanlar ne
Bugün,
çünkü
Niye
istiyor?
bugün,
Beyler
oyuncuları falan eleştiriyorsun?
bugün İsmail Kartal hoca değildi, özel söz verdi.
Hoca eleştiriyor. Bir dakika
O,
Abi
abi, ne alaka?
eleştiri
Niye hocayı
millet öyle.
hepinizi, hepinizi ayrı ayrı tebrik, abi hepinizi ayrı ayrı tebrik.
eleştiriyorsunuz abi? Geçen sene ondan önceki seneler vardı, şimdi mi yok?
Abi tek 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 konuşalım. Ben kapatmadım bunu. Tek tek konuşalım abi.
Ben tebrik ediyorum hepinizi.
Arkadaşlar tek tek üst üste konuşmuyor. Kimse bir şey anlamıyor.
Özellikle Murat seni tebrik ediyorum ben.
Biz seni tebrik ediyoruz.
Ben Sen on puan, on puan önde, on puan önde olman gereken ligde, on puan önde olman gereken ligde sen iki puan geridesin.
Bundan önce de böyle kullanıyordu rakipler. Böyle konuşmuyordun sen.
Adamlar dün Galatasaray nasıl maç kazandılar?
Biz geçen senelerde de öyleydik. Sen böyle konuşma yapmıyordun. Kendi hocam diye böyle konuşma.
Boş ver sen, senin hesapların başka. Senin hesapların başka. Sen Fenerbahçe'ni sorgula.
Bugün senin takımın üç tane gol yemiş. Geçen sene Rossi ile Arao lig kupayı alındı.
Sen Fenerbahçe'ni sorgula, tamam mı? Sen Fenerbahçe'ni sorgula kardeşim.
Şimdi Tadic'lerle senin ajan alamıyor.
Sen Fenerbahçe'ni sorgula. Tamam mı? Sen Fenerbahçe'ni sorgula.
Sen Fenerbahçe'nin sorgula,
İkiliye Murat,
Son hesapların farklı.
ağzına göre konuşma.
ikiliye gerek yok Murat.
Son hesapların farklı.
Abi ben konuş.
Murat, arkadaşlar bak ikinci defa yayını susturuyorum.
Ben seni
Murat ve Emir. Murat, bir, ya Murat sen kardeşim bir sus, adam bir konuşsun. İkiliye dönme, o bitirince konuş ya.
Abicim elinin sözünü kesemiyor adam zaten. Görmüyor musun?
Tamam ikiliye döndürme, tamam o konuşup çıkacağım diyor. Bir konuşsun ondan sonra biz konuşacağız konuşacağımızı ya. Bir durun abi. Bak ikinci yayını susturuyorum ya. Konuş abi, bitir lafını sen.
Ben bitireyim abi. Biz dünden beri bu yapıya sallıyoruz. Fenerbahçe'nin önünü kesen, Fenerbahçe'ye düşmanlık yapan, hainlik yapan yapıya sallıyoruz. Galatasaray'ın şampiyonluğu ligi dizayn eden yapıya sallıyoruz. Murat yoktu. Fenerbahçe'nin ilk mağlubiyetine geldi. Hoş geldin. Ben çıkıyorum.
Tamam abi.
Hadi güle güle.
Tamam abi ben devam ediyorum.
Hadi güle güle. Ben
Teşekkürler.
Eni devam et.
konuşabilir miyim Eni?
Murat ben
Murat Bey yeni devam etsin,
Sinirliyim de bana
Murat bir dur lan sen de amına koyayım.
ondan sonra sana vereceğim.
Teker teker abi, teker teker.
Abicim bak Alanyaspor maçından beri bir sıkıntı var. Fenerbahçe Rize maçını Zar zor yendi. Kasımpaşa maçını zar zor yendi. Bunları da tamamen bak takımlık bir durum yok abi. Tamamen hocanın iki maçta da ilk yarıyı boşu boşuna riske etmesiydi. Ben bunu üç haftadır söylediğimde abi işte Fener şampiyonluğa gidiyoruz. Hocayı niye eleştiriyorsun? Kazanıyoruz. Ne güzel, devam edelim. Abicim güzel değil diyorum. Zor kazanıyorsun. Geçen hafta geçti, bu hafta lig maçında Mert Hakan müthiş bir frikik golü atıyor. Oradan son, son saniyede bir penaltı kazan, kazanıp tamam bak bu arada Jadon'ın penaltısı da verilmedi ama yine bak penaltı kazanıp kazanıyorsun maçı. Oyunda hiçbir şey olmadığını söylüyorum. Linç yiyorum. Abicim bak Ankaragücü'ne karşı sen Krunic Zajc'la çıkıyorsan sen demek ki bu maçı ya ciddiye almıyorsun ya da bu Krunic Zajc ısrarına ne bileyim işte Krunic ile Zajc'ı en çok istediği iki oyuncu, biri Krunic biri Zajc de hocanın değil mi? İkisini de abi sahaya sürüyor. Haftalardır biz Krunic'e küfür ediyoruz burada. Dalga geçer gibi üstüne bize en nefret ettiğimiz oyuncu Zajc'ı da koyuyor. Yani hocanın abi şurada bir şeyler yapması lazım. Bak bir ekleme yapmam lazım. Fenerbahçe zaten T F F, Galatasaray, Mehmet Büyükekşi abileri, M H K, P F D K hepsininle zaten uğraşıyor. Doğru, evet, ama bunun üstüne de bizim hocamız da bizi böyle riske soktuğunda abi biz ne yapalım? Ölelim o zaman. Ne yapayım yani? Bunlar, biz bunlarla mücadele etmek zorundayız. Fenerbahçe'yi sen abi maalesef işte böyle kazanman lazım. Sen gelip de Zajc'la Krunic'e bizi Zajc'la Krunic'i izletiyorsan o zaman sen bize dalga geçiyorsun demek abi. Ya yapacak bir şey yok. Ben
Şimdi bitirdin beni.
çok doluyum abi, küfür etmeyeceğim. Evet evet küfür etmeyeceğim.
Tamam, ben şimdi şunu söyleyeyim.
Bir son bir şey daha söyleyeceğim Murat. Bak önceliğimiz bir saniye.
Redondo Ulaş.
Önceliğimiz abi lütfen hepimizin bak herkesin Fenerbahçe olsun abi. Şahıslar değil. Bak Erol'undan tut Vitor'una, Jesus'undan tut İsmail'e. Abicim şahıslar katkı veriyorsa en çok ben severim abicim, tamam mı? Zarar veriyorsa da en çok ben eleştiririm. Lütfen Fenerbahçeli olun, şahısları boş verin. Murat buyur.
Şimdi Redondo Ulaş kaçtı. Kaçmasaydı ben onun yüzüne de söyleyecektim. Redondo Ulaş önce Fenerbahçeli'ni sorgulasın. Bu bir. Geçen sene takım liderle puan maç kaybedince e, yine biz böyle katlediyorduk. on senedir, yirmi senedir biz zaten hep katlediliyoruz. Ama hiçbir zaman Redondo Ulaş e, hocayı eleştirmiyoruz, takımı eleştiriyoruz diye konuşmuyordu. Şimdi hocası her yerden verince hemen diyor ki futbolcuları sallamıyoruz şeyleri. Bunlar hep hocasını koruma taktikleri. Sen Fenerbahçeli ol, şahısçı olma, Redondo Ulaş. Buradan kendisi duymuyor olabilir veya duyuyor olabilir. İster isteyeni söylesin. Kaçmasaydı ben burada da söyleyecektim. Fenerbahçe bugün rezil rüsva olmuştur. Zannediyorlar ki ligde bu futbola şampiyon olacaklarını. Sen sezon başından beri iki tane futbolcu istedin, takımı mahvettin, katlettin takımı. Hala taraftarın gözüne gözüne bu oyuncuları sokuyorsun sen. Sen Fenerbahçe düşmanı mısın kardeşim? Seni zaten niye getirdikleri belli değil. Bir tane kupa almamışsın, bir tane şampiyonluğun yok. Seni bu takım başına getirmişler. Sen zaten hoca falan değilsin. Seni böyle işte time'da böyle yalayanlar oluyor. Ondan sonra sen de kendini hoca zannediyorsun. Kardeşim sen takımdaki oynayan adamları göndertip oynamayan adamları kendi oyuncularını kadroya tuttun ya. Komisyon mu alıyorsun sen?
Senin derdin ne? Bu kurun çöpün çöpü her maç oynamak zorunda mısın kardeşim bu adamı sen ya? Rezil rüsva ettin ya bizi. Ankara Gücü kim abicim? Üç tane yedik. Ankara Gücü kim ya? Başlarına zaten hoca yok ya. Ankara Gücü gibi Emre futbolu var. Gol atanın bilmem anasını ne yapayım futbolu var. Adam normalde gol bile atamayan takımlar üç tane yedi ya. Defansında Bonucci var ya. Tadic'in oynuyor senin ya. Ferdi'nin var, Osayi'nin var ya. Sen nasıl üç tane yiyorsun kardeşim? Yazıklar olsun ya.
Sikerim benim arkamdan konuşanlar. Haberiniz olsun.
Ulaş abi ben senin arkandan konuşmadım.
Yok.
Benim bana mı küfür ediyorsun sen?
Konuşana sen, sen konuşmazsan sorun yok.
Abi ikili, ikiliye döndürmeyelim.
Arkamdan konuşmuşlar diyorum.
Ha, benim
Yok.
Sorun yok.
sana yüzüne